Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kupa kasma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve mükemmel destemle oynayacağım tabii ki de bu dev iskeletli olan müthiş destemle. Hemen ilk maçıma giriyorum. Kupama bakmadım. 5370'lerde olmam lazım. Aynen 5374'ten geldi karşıma ve kameram mükemmel bir şekilde dondu. Arkadaşlar bu kamera işini bir türlü çözemedim ben. Ya inanın ne yapacağım bilmiyorum yani. Bir saniye. Şöyle bir şey yapacağım. Hop dur bakayım. Geldin ve yine dondu. Yani heh, yok. Olacak gibi değil abi. İnanamıyorum yani. Dur. Dur, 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 dur. Bir yandan şeye bakmaya çalışıyorum. Heh. Tamam mıyız? Sakin misin kamera? Ve abi orada almış gitmiş yani. Ejderha almış gitmiş. Oraya haha falan diyor. Onu sana şöyle bir öpücük atayım. Öpücüğüm kalmamış, sana şöyle bir ağlayayım. Sadece izle bak. Kameram gitse de benim ilk şeyimi beleşe alsan da seni yeneceğim kardeşim. Ravsan ismi ok güneşi herhalde. Yok, Rav ne demekti ya? Rav başka bir şeydi galiba. O Bov Bov. R-A-V yazsa çiğ olacaktı ama kendisi başka bir şey. Şimdi beklesin. Şu an böyle bir gaza geldi, tamam mı? Gaza geldi, dedi ki ya bu adam dedi daha benim ejderhayı durduramıyor falan filan bir şeyler söyledi. Muhtemelen ama daha beni tanımıyor kendisi. Okey. Hiçbir şey atmama gerek dahi yok. Oraya da onu koydun. Mükemmelsin. Şöyle bir ani atak. İskeletlerle atak asla yapmayın ama şu an gerekli bence. At hadi oraya bir şey at. Çarpmanı mı attın? O zaman buraya bir şey at. Biraz onu çıldırtacağım. Onu şöyle ağlayalım. Bir şeyler yapalım. Bu maçı alamayacağını anlasın abi. Çünkü alamayacak. Bakın kameram gitti. İlk kulemi beleşe aldı. Ama ben bu maçı vermeyeceğim. İzleyin ve görün. Buradan da belki gaza gelirsiniz. Böyle hemen maçı salanlar oluyor böyle. Adam işte kulesi 10 hasar alıyor. Ya bu ne falan diyor, maçı salıyor. Öyle bir şey yapmayın. Maçı salmayın arkadaşlar. Oraya şöyle bir ok. At oraya bir şey. Şöyle gel bakayım büyücü. Buraya doğru, buraya doğru gel, buraya doğru gel. Güzel, güzel, güzel. Gayet güzel. Orayı 300'e kadar indirdik ve oraya yani varını yoğunu da attı oraya arkadaşlar. Varını yoğunu attı halde hiçbir şey yapamadı. Ona şöyle hızlı geliyorum. Yani bu şu an şok oldu adam. Ne yapacağını bilemiyor. Ondan sonrasına. Şuraya şöyle bir ok daha. Ona şöyle bir ağlayalım. Rav sanımıza. Ve golemi varmış meğerse ki. Ve golemini henüz atabildi maalesef. Henüz atabildi. Şimdi felaket kulemi şuraya koymam yok mu? Yok. Şuraya koyacağım.
Gel bakalım şimdi, gel bakalım. Ben de felaket kulesi olduğunu kesinlikle bilmiyordu bence. Ona şöyle bir şey yapacağım. Sonra şöyle yapacağım. At oraya çarpmanı, at oraya çarpmanı. Hiçbir sıkıntı yok. O zaman toplan bakayım şöyle. Şöyle gel. Oraya ok atmam lazımken ben oraya iskelet şeyini attım. Dur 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 dur. Bekle bekle. Al onu. Ejderhayı al. Ejderhayı al yeter. Ejderhayı al yeter. Onun almaması lazım burayı. Onları şöyle çekeceğim şuraya doğru. Dur dur dur. Abi beleşi almaman lazım. Senin oraya beleşi almaman lazım. Ve beleşi aldı abi. İnanamıyorum. İnanamıyorum. İlk maça bakar mısın yani? O kadar da anlattım. Ama neyse. Neyse. Şöyle ona bir öpücük atalım. Öpücüğümüz nerede bizim ya? Ha, buralara gitmiş öpücüğü. Hemen ikinci maça giriyorum. İkinci maça giriyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Kameram gitse de yenilsek de hiçbir sıkıntı yok. Hemen ikinci maça başladım. Bakın. Zaten bugün bir tane maç yapmıştım. Onu kazanmıştım. Onu bunun yerine sayabiliriz. Yani kupam hala aynı oranda. Ve karşıma İmparator NATO geldi. Enteresan. Şuraya bir fıçı atayım. Şimdi asıl oyunculuğu şimdi izleyin abi. Karşıma 12 seviyeden bir rakip geldi. Elinde elektro büyücü var. Acaba köprü spam var? Yok. Köprü spam yok. Şimdi şöyle gel. Oraya şey yap. Sonra şuraya bir şey yapalım. Oraya çarpma atma çok güzel oldu. İskeletimi görmeden attın. İşte o yüzden sabırlı oynayın arkadaşlar. Bu oyunu sabırlı bir şekilde oynayın. Ve kazanın. Ama sakın kamera karşısında oynamayın. Çünkü kameranız bozulabilir. Hele, hele ki bozuk kamera karşısında hiç oynamayın. Bu arada ben normal bir kameraya geçmiştim. Ama onun kamera görüntüsünü hiç sevmedim. Son birkaç videoda fark etmişsinizdir zaten. O yüzden eski kamerama geri döndüm. Bozuk olan kamerama. Bozuk da olsa bence görüntüsü daha iyi. Bakın daha ışık, daha net gösteriyor. Ama önceki kameram bu kadar iyi göstermiyordu. Yani önceki dediğim yeni kameram o kadar iyi göstermiyor maalesef ki. Şuraya gel. Oraya büyücü odaklansın. Oradan bir goblin çetesi atayım. Heh, aynen öyle. Ve sonra geri dönsün abi. Çünkü biraz öteye attık. O da geriye gitti. Neyse ben hala kârdayım. Ona 1300 hasar verdim. Gel bakayım şöyle kuleye, ana kuleye doğru. Hiç oraya vurama. Aynen öyle. Hiç bir tane bile vuramadı. Eskiden mesela böyle bir şey yapamıyorduk maalesef. İlla ki bir tane vuruyordu binici. Ama artık kasırganın çekme şeyi gücü mü arttı, bir şey oldu bilmiyorum. Artık saniyesi artmış olabilir. O yüzden oraya kadar çekebiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Şu an her şeyine karşı bir çarem var. Çünkü bu desteği biliyorsunuz ki her şey çare, her şey deva, her şeye anti bir deste. Hop. Güzel, güzel, güzel. Kasırgam olsa onu direkt oraya çekerdim. Ama kasırgam olmadığı için şöyle bir şey yapacağım.
Atıyor musun oraya bir şeycik? Hiçbir şey atmadın. Güzel. Hiçbir şey atmadın. Bir tane çarpma kullandın. Okey. Büyücü onun hasarını alır mı? Alır. Al bakayım. Güzel. Şimdi şuna doğru odaklan. Kule onu gördü. Tamam, gayet iyi, gayet iyi. Olsun. Elinde kartım yoktu zaten. Valkyrie'ni koysa da oraya birkaç tane vuracak bizim şeyler. Hatta bayağı vurdular abi oraya. Dur dur dur. Benim XA doluyor taşıyor. Yani biraz şey oynadık. Buraya gel. Hop, çok güzel. Sen de buraya gel. Sonra şuraya bir yarasa. Güzeliz abi. Hala güzeliz. Onlar oraya alamaz. Alsa da buraya bunu koyarım. Gel buraya. Oraya gelmedin. Okey. Oraya gelmesen de olur. Ne Valkür'müş. Valkür de maşallah ölmedi abi. Oraya şöyle bir fıçı. At oraya çarpmanı. At oraya çarpmanı. Çarpmayı atmadım. Ve maçı, ikinci maçı ben size dedim abi oyunculuk göreceksiniz diye. Şuraya doğru gel. Şuraya şöyle bir ok. Artık good game well played. Ya az önce de eminim bu arada kamerayla uğraşmak zorunda kalmasaydım eğer o maçı da kesinlikle yeniyordum abi. Gördüğünüz yani ilk kuleyi bile hızlı bir şekilde aldım ama maalesef ki onun büyücüsü mesela orada benim adamdı. O ilk maçta büyücü ve Mini Pekka'ya Goblin çetesini atmak yerine önce onları okla alacaktım. Büyücü ölecekti. Sonra Goblin çetesini atıp Mini Pekka'yı defans edecektim. Ama olsun, hiç önemli değil. 5000 tane altın aldım. Bu arada 5378 kupadayım. Şuradan bakalım kaç kupadaya başlamışım. Bakın yenilgi. Az önce de bir yenilgi varmış. O nereden gelmiş? Ha, o klan savaşından gelmiş sanırsam. Neyse. Az önce 5374'teymişim. 78. 4 tane kupa kazanmışım. Hemen bir 3. maça giriyorum o zaman. Evet. Taiki diye bir rakip geldi. Uzak Doğu'dan. Hem isminden anlaşılıyor hem de klanından anlaşılıyor. Şimdi şöyle bir şunu göstereyim. Buna bir tane büyü atsın. O da bana büyüsünü göstersin. Şarjım iyi mi? Neyse onu açmayayım şimdi. Oradan bildirim falan gözükmesin. Onu şu yarasayla öldüreceğim. Aynen öyle. Tamam. Atabilirsin onu. Hiçbir sıkıntı yok. Yarasa onu alacak şimdi gidip. Azıcık gelseydi böyle şuraya doğru. Alan hasarı alacaktı. Bir tık daha güzel olacaktı ama olsun. Ya o buraya vurur bu arada. Hiç vurmasına gerek yok. Şöyle bir şey yapalım. Tamam. Yani bütün kartlarımı göstermiş oldum. Bütün baitlerimi. Ama olsun abi. Önemli değil. Onları mesela bir dahaki sefere oklarım. Şimdilik wow, bir dakika şöyle gel. Tamam. Okey, ona da okey. Ona da okeyiz. Şöyle bir okla hepsini temizler o. Hop. Güzel güzel. Evet, ani atağını yapmış oldu yani bu vesileyle. Ve tomruğunu da harcadı. Yani şeytan diyor abi direkt atak yap şu an. O yüzden direkt atak yapacağım ama yetişir mi? Şöyle bir atak yapmaya çalışacağım. Şuradan yarası atacağım. Ama yetişmez muhtemelen. 9 iksir oluyor musun? Eğer olursa yetişir. Oldu, tamam. Şöyle bir atak.
Elektroda ona odaklanırsa eğer, ona odaklanmadı. Güzel güzel güzel. Şunları şöyle, Allah, ana kuleyi uyandırmasam iyiydi. Ama sorun var mı? O kule gider mi? Gitmez. O kule gitmez. Biraz gereksiz uyandırmış oldum ama olsun abi. Şuraya doğru gel. Felaket kulem maalesef ki yetişmedi abi. Tamam. Şuraya şöyle bir ok. Ama o neden geri dönmedi ki? Diğer kuleye gider diye düşündüm. Gitmedi. Ama güzel yani. Neyse ki ben ondan daha fazla vurdum abi. Ya ani bir atak da yapabilirim. Ya da şöyle yapacağım. Birazcık safe oynayacağım. Bu seferki gitmemde tuzak atacağım yani şunu. Bu arada hani şey yazanlar olmuş mesela. Bunu buraya atmak bait değil gibisinden. Aslında doğru söylüyor. Bait aslında şey demek. Rakibi yemlemek demek yani başka bir kartla. Onu oraya attın artık atarım yani. Şöyle gel. Alev topu varmış kendisinde. Göstermiyor bize. Hop, böyle bir ok. Gayet iyi, gayet iyi. Şimdi elinde Mega Şövalyesi var. Bize en çok sıkıntı yaratan onu oraya attı, tamam mı? Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Mega eğer oraya koymazsa, ki kuvvetle muhtemel koyacak. Şöyle bir şey yapacağım ona. Böyle bir tane bait atacağım. Onları şöyle çekeceğim. Dur dur dur. Oraya bir tane ok. <laughs> Ve bait'i yıllar sonra da olsa yedi abi. Bu nasıl bir bait yeme tarzı? <laughs> Ya ben bait atacağımdan emindim ama o hani tomruğunu kullanır da bait yer sandım. Adam bekledi bekledi bekledi. Hiç bait yememesi gereken yerde bait'i yedi. Yani bait'i yedi, tuzağımı yedi aslında. Yemledim onu. Parti değil tabii ki de. Hemen bir maça daha giriyorum. Hiç vakit kaybetmeyelim. Videomuz kaç dakika? Hem de daha 11 dakika olmuş. 3 tane maç yaptım. Bence çok temiz, çok temiz. Karşıma Lord Q diye bir rakip geldi. Wicked Nation diye bir klandan kendisi. Evet, oraya onu koydu. Brrr, şuradan bir atak yapayım. Elime şeyim gelsin, iskeletim gelsin. Biraz geç geç attı galiba onu. O yüzden oraya hem hasar vurduk hem de çetelerini öldürdük. Şimdi kasırgamı kullanacağım burada. Oklar elinde kalsın. Her ihtimale karşı. Onu oraya koydu. Okey. Neyse ki bu destede her şeye bir çözüm var arkadaşlar. Evet. Onu alır bence ya o çarpmaya atsan da. Değil mi? Alıyor musun? Sadece çeteler, goblinler vuracak. Olsun. Bir şey atmaya değmez yani onu. Evet. Wow, okey. Şuraya doğru gel.
Gayet hoş. Gayet güzel. Henüz daha atak yapmadım ben bu arada. Tamam, şuna gel. Sonra şunu yapalım. Oraya atıyor musun çeteni? Atıyor musun çeteni? At çeteni. Çeteni de at oraya. Mükemmel bir ok. Mükemmel bir ok değil mi? Yemin ederim rahatlama geliyor bana böyle oklarda. Ona şöyle bir öpücü. Abi öpücüğü ben niye oraya koymuşum? Ona şöyle bir öpücük atalım. Öpücüğü çok uzağa koymuşum. Bunları almışım yerine. Neden bilmiyorum. Şunları almışım. Şimdi savunma sırası bende. Tamam. Elinde çarpman var mıydı senin? Şuraya doğru gel. Neden donuyorsun ki? İskeleti görür sandım. Oraya kadar çekerim sandım ama çekemedim. Çok büyük bir fail oldu. İki kuleye de güzel hasar verdi. Ama şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. O buna tek atar Goblin Fırtına. O yüzden biraz geç atacağım. At oraya bir şeyini. Hoppa. Çok güzel, çok güzel. Gayet güzel. Yani o da gitti ona vurdu yani. Dur. Şuna doğru şarjlan. Sonra şunlar şunu alsın. İskeletler onu alsın oradan. Topla şimdi bakayım şöyle. Sen de gel buna vur. Öldü bile. Vuramadan öldü bile abi. Boş boşuna atmış. Hadi vurun. O kuleyi alın bari birazcık. Allah Allah, vur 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 vur. Tamam tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Elime yeter ki 6 iksir gelsin abi. 6 iksir şöyle gel bakayım. Gel buna. Aynen öyle. Oraya şöyle bir ok. Oraya hepsini temizleyecektir abi. Oku bir tık fail attım. Ama olsun. O oraya saldırmayı tercih etti. Sıkıntı var mı? Hiç yok abi. Şimdi ona bir şey atsa burada bu var. Ona ona atsa orada başka bir şey var. Onları şöyle bir toplayalım şuraya doğru şöyle. Gayet güzel abi, gayet güzel. Şimdi onlar bayağı vuracak. Bayağı vuracak o. Dur dur dur. Bir tane daha vurmasın abi. Bir şey diyeceğim. Biz sağ taraf kuleyi almışız abi. Haberim yok. Ve bu maçı da <laughs> çok güzel bir şekilde kazandık abi. Haberim bile yoktu. Ona şöyle bir öpücüğüm çok uzakta. Şöyle öpücüğü atalım. Birazcık farklı bir öpücük. Ya video hızlı akıyor. Bir maç daha gireceğim abi. Hoşuma gitti. Bir maç daha hemen giriyorum. Kaç kupa olduğuma bakmadım bile. Bir maç daha gireceğim. Uzun bir kupa kasma videosu olsun. Evet, karşıma 13 seviyeden Kung Fu. A2 Kung Fu diye bir rakibim geldi. Yine elindeki desteği görelim. Büyüyü görelim. Ona göre hareket edeceğim. Ve eline ejderha gelmiş. Eskiden ne güzel. Bu nerf yemeseydi. Nerf. <laughs> İskelet devi. Onun şeyine gidiyordu. Hasarına o ejderha gidiyordu. Onu durdurmayacağım falan sandı galiba. Ben olsam oraya bir şey atardım. Şimdi oraya ne koyacaksın? Felaket kule mi var? Pekka mı var? Devi birazcık fail attı sandım. Fail atmamış. Güzel. Şöyle gel bakayım. Şuraya da şöyle bir ok.
Yani. O da oraya, onlar oraya vurur bayağı, bayağı vurur. Bayağı vururlar, tamam. Yani ne o bir şey yapabildi ne ben bir şey yapabildim. Böyle garip bir şey oldu. Atak oldu. Şarjı ya vardır bence. Şarjdan çıkardım ya. Eğilmek zorunda kalıyorum bir saattir. O yüzden şey oldu. Şimdi onu yarasalar alacak zaten. Şöyle şuraya doğru şey yapayım. Yarasayı onu harcadık. Elektro ejderhaya şu çetelerimi saklamam lazım. Elektro ejderha diyorum ya. Cehennem ejderhasına. Dev koyuyor musun oraya? Ama dev niye koydun? Sonunda devini koydun abi. Şöyle yapalım. Elinde iskelet devinin olması gerekiyordu. Maalesef ki olamadı. Hadi iskelet ordusu. Hadi gel oraya. Gel bakayım. Çok güzel, çok güzel. Tam zamanında. Tam zamanında rakibimizin de büyüsü yok elinde. Mükemmel. Mükemmel abi. O vursun bari bir iki tane ya. Ne yapayım? Bırakmayacağım yani şeyi. Yarasayı falan koymayacağım. Ay. Bugün çok konuştum ya, değil mi? Biraz fazla konuştum. Yoruldum çünkü. Bir de havada sıcak. Nedense kalın giydim bir de. Şöyle dev iskeleti bırakalım oradan. Normal dev iskeleti tam cadıya koymam gerekiyor mantıken de. Başka şeyleri çöp edemiyorum şu anda. Tamam. <laughs> Onu oraya koy. Şuraya doğru gelsen de devcim. Kasırgaya çekmem lazım şu an. Başka yapabileceğim hiçbir şey yok. Kasırgaya çek, dev fazla vurmasın oraya. İskeletler de ölsün bir yandan. Oraya çarpmanı kullandın, hemen bir iskelet ordumu koyuyorum. Mega minyonu görüyorsunuz. Mega Dalkobu. Oradan çaktırmadan çalışıyor abi. Pıt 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 çalışıyor. Hala ben bir atak yapamadım rakibe. Çünkü cadısı bize biraz sıkıntı yaratıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gel şöyle. Gel şöyle. Onlara şöyle bir şey. Onu oraya kullan. Onu oraya kullan. Buraya bir tane ok atacağım. Güzel bir ok. Bir tane yarasa. Bayağı hasar vurdu abi. Gerçekten bayağı hasar vurdu. Bayağı bir hasar vurdu. İyi oyun dedi. Ona ağlayacağım. Ve sadece izleteceğim ona. Bir dakika. Yeter artık yani. Sürekli geliyor buraya doğru. Elinde iskelet ordusu var. At oraya. Gel böyle. Hiçbir atak yapamadık abi. Hiçbir atak yapamadık ve bu destenin antisini bulduk şu an. Antisi bu abi. Bu destenin antisi bu. Şuraya doğru gel. Hop. Oraya bir ok lazım. Cadı oraya mahveder abi. Cadı oraya mahveder. Dur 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 dur. Sakın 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 sakın. Dur abi, dur dur dur. Vurma bir tane daha. Vurma bir tane daha. Saldırın abi. Saldırın abi. Yok abi, yetmiyor. Benim de iksirim yetmiyor. Onu savunurken iksirim yetmedi maalesef. Ağlar tabii yani. Ben olsam ben de ağlarım. Teşekkürler. Oraya bir şey atacak. Çarpma mı atacak? O ok mu atacak? Ne atacaksa artık. Yok tamam. Zaten benim kamera da gitmiş yani. Bu nasıl bir video oldu anlamadım.
Kamerayı düzelteyim bir dakika. Heh, kamera geldi. Yani bir tane daha maça girebilir miyim? Girmeye gerek yok bence. Bu video bu kadar olsun. Kaç kupacık? 5412'ye çıkmışım. Gayet iyi. Sanırım 2 tane yenilgi aldım. 3 tane galibiyet aldım. Evet. <laughs> Evet, kamera daha fazla gitmeden bence ben videoyu sonlandırayım. Hepiniz seviyorsunuz. Video like atıp beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.